Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlere sizlerle e, Lux videosu çekeceğim. Karşıma Yasuo aldı. Bence Yasuo gayet iyi. Yani Lux Yasuo'ya karşı gayet iyi. Sürekli dürtmek için aldım. Ses kalitesi ve e, video kalitem düşük olabilir. Bu işe yeni başladım. Bu karantina günlerinde dedim başlayayım. Öyle bir şey yaptım. E, hepinizden destek olmanızı bekliyorum. Evet. Lux'la öncelikle farm'a odaklı olmanız lazım. Yani iyi farm yapabilmeniz lazım. Hortumunu yemeyeceğiniz öncelikle, bir de bu da var tabi. İki değilim bro, iki değilim. İki olamadım. Evet. Peksimet geldi. Peksimet'i içelim. İki olsaydım öyle gelseydi keserdik. Çok rahat alırdık. Ama işte iki olamadık. O da gerçi beni öne geçirmek için geldi. Ama dediğim gibi iki olsaydım öyle gelseydi benim için daha avantajlıydı. En azından kesebilirdik yani ormancıyı ben. Evet, hortumu yedik. Oo. Çok kötü oynadım orayı. Ya bire dürteceksiniz. Hem farm yapmaya çalışacağınız hem dürteceğiniz. Ya bu sizin için daha iyi olur çünkü farmda geri kalmamanız lazım. Farmda geri kalırsanız kötü yani sonuçta. Evet, Yasuo tutuşturunu attı. Tutuşturu Evet, ikidir kaçıyor. Döndüm ona bro. Döndüm. Evet, çok güzel. Evet, bayağı bir dürttük. Gayet iyi. Peksimetimizi içelim yine, manamız dolar. Peksimet hem mana hem de can yenilediği için bizim için gayet iyi. Evet, onu kaçırmak istemiyorum. Güzel. Evet. Abi, Lux'ın olayı bir de altı olduktan ba- sonra başlıyor arkadaşlar. Yani şimdi Lux oynayanlar bilir gayet. Ben o kadar profesyonel bir oyuncu da değilim işte. Bu işe dedim başlayayım yani. Sonuçta YouTube YouTube'un pastası gayet büyük bir pasta. Yani herkes yiyebilir. Hani dedim belki ben de pastaya ortak olurum. Girdim. Sonuçta işsizlik var, şey var. Hani dedim belki bir üç beş bir şey kazanırız belki. Evet. Evet, dürtüyoruz yine. O bariyerim var. Hiçbir şey olmaz. Hadi, hadi. Aa, aa. Bariyer basamadım. My bad, bariyer basamadım. Vallahi gördünüz mü arkadaşlar ya? Evet, bundan çekiyoruz. Bir tane pink ward alalım üstümüze. Gidelim. Ya Yasuo'ya karşı dediğim gibi biz altı olduktan sonra bizim şovumuz başlar. Yani Yasuo'ya karşı çünkü çok dürterek oynamamız lazım. Evet, lane'i de burada bırakması gayet iyi oldu. Lane benim üstüme geldi ve minyonlar tutuyor burada. Kule çok hepsine birden vurmayacak. Şuradakileri al. Şunu şöyle alayım. Evet. Onu alayım. Sonra şunu alayım. Şunu al. Kaçırdık. Aldık. Çok güzel. Ya farm özellikle dediğim gibi Lux'ta farm yapmanız çok önemli. Yani farm yapabildikçe şöyle bir de dürteceksin adamı. Hop. Evet, çok güzel.
Şöyle gelsinler. Evet, alamadık. Bunu alırız. Evet, Yasuo botunu almış ve bakın on tane üstünlük kurduk adamı. on tane farm. Yalnız ben tarayıcı aldım. Yanlış aldım. İşte. Evet. Ya arada hem işte dediğim gibi hem farm yapacaksınız hem dürteceksiniz. Böyle. Evet, sıçrasını aldık. Gayet güzel. Gel şöyle bir kalkan atayım sana. Evet. Sıçrasını almamız gayet iyi oldu. Yok. Güzel yerde tuttu. Şunları şöyle aldık. Evet, şimdi onun şeyi var. Oh my bad. Çok güzel. Evet. Bizim sıçramız arkadaşlar. Yani bizim sıçramız duruyor. Bariyerimiz gitti. Onun tutuşturu geldi büyük ihtimalle. Ya bunlara dikkat etmeniz lazım. İşte ne zaman attığına çok böyle hani bilirseniz en azından adamları şu an misal bak sıçrası olmadığını biz gösterelim. Sıçrasının olmadığını görsün ki hani gelsin adam bize. Çünkü sıçrası yokken Yasuo bir hiç gibi yani sonuçta. Evet, şöyle yapıyoruz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hoppa. Hadi be. Hadi be. Yani çok kötü oldu. Evet. Ya botumuzu alalım mı? Bence bekleyelim, biz bunu alalım. İlk item kim bitirirse o alacak çünkü oyunu. Evet. Yani dediğim gibi iki, iki defa öldük. Kötü. Ama bu oyunu kazanırız. Solumuz gayet önde.
Yani şu an gayet iyiyiz. Arada benim F P S'im düşüyor. Bilgisayarım biraz ekipmanları kötü olduğu için. O bu arada üç milyon pound varmış arkadaşlar. Ben dikkat etmedim oyun başında da. üç milyon pound yani gayet iyi. Şöyle vuralım. Evet. Ultisi yok ya. Aynen ultisi yok. Ama abi ultisi kaç saniyede geldi ki? Evet. Şimdi biraz oyuna odaklanmamız lazım. Bir yandan yani hem anlatıp hem oynamak gayet cidden de zor bir şeymiş. Ee, sahiden de zormuş. <laughs> Yani ben bunu <clears throat> ilk defa yapıyorum çünkü. Normal videom var kanalımda. Ee, şey yapamadık ama dediğim gibi bir şekilde yapacağız ya. Biz de bu oyuna ortak olacağız sonuçta. <coughs> Ya aslında Lux'ın olayı arkadaşlar dediğim gibi böyle, evet, çok flemlemeyeceksiniz yani, aşırı da bir şey yapmayacaksınız. Yani kötü oynayabilirsiniz. Takımda ben şeye karşıyım arkadaşlar. Şimdi kimileri var yani küfür edip duruyorlar misal, anladın mı? Hani kötü oynuyorsun, küfür ediyor. Ya ne gerek var ki arkadaşım? Bariyerimizi bastık. Evet, kalkan attık. Yani orada güzel yakaladık bak. Evet. E gelse kule altında. Evet, biz de gidiyoruz oraya. Oraya bizim de gitmemiz lazım.
Hoppa, hortumu yemedik, gördünüz mü? Evet. İşte olay bu. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, olayımız bu bizim. Yani ultimizi attık. Kill'imizi aldık. Evet. Yalnız E, E'yi de yanlış yere attık yani. Evet. Şöyle bir tarayalım. Görüş skoru önemli bir de arkadaşlar. Yani görüş skorunuzun olması gayet önemli bir şey bu oyunda. Evet, çalab-, çalabiliriz de aslında. Ama şöyle bir pusalım. Bakalım. Yani. Yani yine bakın Yasuo'ya karşı yani bir farm öndeyiz. Farm odaklı oynadığınız için yani yine ölüsü yine her türlü bir farm öndesiniz yani. Ben yine o farm açını kapatacağım şimdi gidip. Yasuo'nun kill alması çok, e, yani önemli tabii ki. Yasuo kastımı çok iyi oynuyor ama şöyle bir bakalım. Yetmiyor. Evet, Pantımız güzel oynuyor. Yetişirsek oraya. Yetiş abi, gel. Gel.
Gel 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 gel. Ben onu sana tutacağım. Bant var. Yani be. Bir, bir, bir saniye önce atsaymışız alırmışız. Bir saniye. Evet, ejderi onlar almış. Gerçi daha ejderi çok şey değildi ama. Ya tutarız, oynarız buraya. Evet, bunu temizleyelim. Ya takım da çok önemli bir de arkadaşlar. Ben şimdi bu takımdaki hiçbir arkadaşı tanımıyorum. <clears throat> Yani desek ki tanıyorum diye cidden tanımıyorum hepsini ama dediğim gibi bakın ben kötü oynadım. Ve hatta başka biri kötü oynuyorsa hiçbiri bir şey söylemiyor. Evet. Hadi be. Hadi be abi, şuna baksana, ikisi birden can aldı ya. Ne kadar şey ya. Mejai'yi tekleyemeyiz. Mejai'yi alayım diyeceğim ama ee, şeye gitmek daha mantıklı. Yani bana daha mantıklı geldi. Almam daha mantıklı bana göre. Bilmiyorum.
Ya, eğer ki videomu izleyip e, yaptığım hataları bana söylerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ben yeniyim. Ya bu cemiyette yeniyim yani, öyle söyleyeyim. Yani tabii ki başlangıç her şeyden iyidir yani sonuçta. Evet. Abi bir şey de yapamıyoruz ki ya. Bak hemen küfür ediyor misal, gördünüz mü arkadaşlar? Niye, ben ne yaptım? Evet kastırdım, kötü oynadım arkadaşım. Özür diliyorum. Bunda kötü bir şey yok ki. Evet onu aldık. Evet oraya yetişmem lazım. Oraya yetişip orayı alabilirsem. Aa güzel. Almamışlar. Çok güzel. Evet. Oraya bir görüş ver abi bana. Bir görüş ver. Evet çok güzel. Hem ejderi aldık hem şey. Evet on numara oldu arkadaşlar. Hem ben kill çıkardım. Hem ejderi aldık. iki ulti. on numara oldu yani. Ya dediğim gibi ben de sonuçta kötü oynayabilirim. Affınıza <laughs> sığınıyorum. Dediğim gibi hatalarımı da söylerseniz bana. Evet. on numara oldu.
Çık abi. Satarız orayı, çık. Çık işte abi. Tuttuk mu orayı? Hadi be. Nasıl tutmaz Q ya? My bad. Çek baba Morello'yu. Evet. Bir tane daha Pink Ward aldım mı? Arkadaşlar dediğim gibi kötü oynadığım oyunlar oluyor. Yani bazen bir bakıyorum. E, ciddi anlamda yani benim de sıfıra karşı bilmem kaç gittiğim de oluyor. Ama ha, ormancılar da mesela karşı ormancı sıfıra yedi. E, gerçi bizim takımımız çok iyi. Solomuz çok iyi. Yani solomuz iyi. Onun haricinde botumuz gayet iyi. Sanki arkadan biri gelecekmiş gibi bir his var içimde de. Evet, tuttum. Küt. Öl be abi. Nasıl ölme? Evet. Yürü. Devam ki. Devam. Evet. Adamı da attı. on numara. Yani Jinx. Bir de abi Jinx çok güçlü bir çar ya. Hani baktığınız zaman. Hakikaten güçlü bir çar yani. Evet arkadaşlar. Ee, desteklerinizi dediğim gibi desteklerinizi bekliyorum. Oyunu kötü oynamış olabilirim. Hatalarımı görüp de söylerseniz çok memnun olurum. Hepinize